Evet, bugün birinci Roblox savaşı yapıyoruz. Abi nasıl diyebilirsiniz böyle. Kesin dışarı. Hadi bittiniz. Hadi bittiniz. Bittiniz. Sizin kafanızı. Baba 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 gelin gelin. Uy. Aldılar ki bayrağı. Aldılar bayrağı. Ay senin ya. Puh Allah. Ha, evet. Ne zaman almayı yapacak? Evet, şimdi baştan başlıyoruz. Uy. Oh, oh, oh my god. Uy, saldır. Gürgen başı. En önde miyim? En öndeyim. Vallahi en öndeyim. Abi hiç kimse cepheleri almıyor bu oyunda ya. İlerliyorlar sadece. Oğlum öleceğim lan. Öleceğim vallahi öleceğim. Öleceğim. Bu cephe bizim. Bu cephe bizim. Bu cephe bizim. Saldırın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan yanlamadan geliyor yandan. Korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Kış lastikleri. Tutçunun Uy, yine. Oğlum ne şanslıyım lan. Şansa bak. Şansa bak birader. 3'te 2 200 mermili silah taramalı. Oo, ama öldüm. Asker kan komu. O ne lan? Go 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 hack GG. Hack mi? Melomiti hack mi? Melomiti. Melomiti neredesin Melomiti? Melomiti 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 Melomiti. Bir tane adamı öldürdüm. Manvojd. Hocam biz bayrağı nasıl alalım yani? Onlar öndeler abi ya. Uy.
Allah bu cepheye gir dedi, girdiler. Cine var, cine var, cine var. Öldür asker kangoyu. Asker kangoyu öldür asker kangoyu. Oğlum ya. Sizin ben. Ya mal mısınız ya? Sarı. Burada herkes var demek. Cephede herkes var. Düştü mü? Düşmedi. Düşmedi, düşmedi. Aldık cepheyi, yine aldık. Uy, adamı havada öldürdü. Ölü adamın bombasını öldüm birader. Bu nasıl bir ölme? Salla bombayı. Ulan gidiyor lan, cephe gidiyor. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim. Bırak, ben değilim. Sen neyin, sen kim o zaman? <gasps> Keskin nişancı. Oh my god. No! <laughs> Neyse 10 dakika daha var. Oha! Oha! Üst üste iki kez. Üst üste iki kez. En şanslı benim bu arada. En şanslı benim. Ben gidiyorum. Adamı nasıl vuruyorum? Çek. Ben gel lan buraya. Adamlar gelmiyor. Beni bildikleri için gelmiyorlar birader. Oğlum ya kasıyor ya, çok kasıyor. Oğlum vurmuyor şu adamlar ya, vurmuyor. Vay. Oy oy oy. Oğlum çok iyi vurdum he. Olmadı. Dur. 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 Oy, Ay, ay, ay. Dur. Abi adam yüzünden göremiyorum ki. Aa, vuruyordum, kastığı için vuramadım ya. MS çıktı hocam, MS çıktı. Oğlum PUBG mi oynuyorum? <laughs> PUBG oynamıyorum bu arada. Hı? Oğlum herkes ölüyor lan. Lan bu cepheyi almışız biz. Oh, oh, oh my god. Ey, ya bunlar yerli. Oğlum düz duran adamı vuramadım. Kesin nişancıyı vurmak aşırı zor. Hareket eden bir adamı vurabilirsin bak. Onda sıkıntı yok. Şu adamı vurabilirim mesela. Oğlum ya. Uf. Roketçiyim. Adamlar nasıl? Az sonra HD film cehennemine gidecekler. Dum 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 dum. Malaşa. O düşmüyor falan. Ama düştü şimdi. Ta şuradaki adamı vurabilir miyim? Aa. Aa. Dur. Dur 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 da da da. Dur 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 da da da. Oğlum adama bak ya. Oy. Aa, öldürecektim. Öldürmeye gerek kalmadı. <laughs> Oluyor muyuz burayı? Oluyor muyuz burayı yoksa? Ama ben gitmem ki. Keskin nişancılar arkada olur vurulmasın diye. Oğlum adam nereye vuracağımı biliyor ya. <laughs> Bombayı nasıl oraya patlatabilir?
Uy. Ya anasının şeyi birader. He, son 5. Bu arada videoyu bitirmek için 5 dakika var. Hayır, yukarı gitme işte. Yukarı gidince vuramıyorum ben adamları. <gasps> Abi hiç kimseyi vuramıyorum ya. Üf. Hadi. Ya adam ölüyor ya da vuramıyorum. Adam. Oo, vurdum. Vurdum, keyfim yerine geldi. Keyfim yerine geldi. Yüzüm gülüyor şu an. Sen bitti. Dur. Oo! Aa, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Öldü. Kürt Bedo öldü. Cerrahpaşa'da Murat öldü. Bu adamları bir anda dönüşüm. Evrim değil, devrim için. Acılara yeriyor korkmuyorum. Acılara yeriyor korkmuyorum. Benim gibi yemiyorsun. Benim gibi yemiyorsun. Acılara yeriyor korkmuyorum. Acılara yeriyor korkmuyorum. Böyle yürürken vurmam yok mu be? Yürürken vurmam yok mu be? Yürürken vurmam. Oy! Bayraktaki adam öldü, bayraktaki adam. <laughs> Hocam orası kimin oldu oğlum? <laughs> Orası kimin hocam? Hocam kimin orası? Kimin orası?
Hocam kimin orası? Hocam kimin orası?
Kardeşim beni taklit ediyor. Şuraya bir tane adam gelsin bitti. Bombayı bile vururum. Oh my God. Hayır, öldüm. Tantuni adam, ne yaptın Tantuni adam? Tantuni adam. Roket çıktı. Bu arada bu benim ismim. Kerem benim ismim. Sallarım. Oha. Oğlum buradan nasıl vuruyorlar ya? Baby you. Baby you. Son 3 dakika. Uf.
Alınmıyor. Cephe alınmıyor. Cephe alınmıyor. Şu an aşırı tehlikeli bir şekilde cepheye giriyoruz. Almanlardan düştü. Almanlardan düştü. Almanlardan düştü. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bugün bayram.
Gitmiyor. Oraya götüremiyorum ki.
Babamı çağır o zaman. Hocam ne yapıyorsun sen buna? Al. Aha. Ölmüşüm. Son bir dakika kaldı be. 15 dakika olmadan videoyu bitirmem lazım. Hadi be, bayrağı alsak ne olur? Ne güzel olur bir dakikada. Bir dakikada bayrağı alsak. Mükemmel. O zaman 14 dakikada bayrağı almış oluyoruz. Bir 40 saniye diğer maçta olsa. Baba baba bak, adam nasıl geliyor, adam nasıl geliyor bak. Allah. Hadi. Hadi. Gelemezsiniz buraya. Ölüyorum, ölüyorum. Ay öldüm. Musemas DS. Sarıya döndü da. Evet, sarıya dönmüş. Frank, Frank. Bak oyunu böyle oynayacağım. Böyle oynamazsan olmuyor. Buraya yaklaştırırlar mı? Yaklaştırdılar. Hem de içine gireceğiz oğlum cephenin Kerem'le. Şu Kerem'le ben çok iyi olur. Sarı oldu. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Vallahi billahi gidiyorum. Oo, keskin nişancı var. Oo, keskin nişancı var. <gasps> Ben de hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.